Hakkımda yakalama kararı çıkmış diyorsan önce derin bir nefes al. Panik değil, strateji gerekir. Yakalama emri bir kişinin zorla getirilmesini veya yakalanıp gözaltına alınmasını sağlayan mahkeme kararıdır. Bu karar, mahkeme çağrısına rağmen duruşmaya gitmediysen, hakkında ifade ya da sorgu aşaması var ama tebligatla ulaşılmadıysa veya hakkında doğrudan tutuklama istemi varsa verilebilir. Ama dikkat! Yakalama kararı çıkması tutuklanacağın anlamına gelmez. Bu sadece seni adli mercilere getirme aracıdır. Peki ne yapmalısın? En kritik hamle bir avukatla birlikte adliyeye gitmek. Çünkü önceden dosya incelenebilir. Hakim ya da savcının önüne çıkmadan hazırlık yapılabilir. Gözaltı veya tutuklama riskin varsa etkili savunma hemen hazırlanır. Bazı durumlarda avukat dosyanın özelliğine göre yakalama kararının kaldırılmasını bile talep edebilir. Unutma, yakalama kararı varken sokakta, evde, iş yerinde, hatta kimlik kontrolünde dahi gözaltına alınabilirsin. Ama sen kendiliğinden adliyeye gidersen bu hem lehine bir tutum olarak değerlendirilir hem de süreci kontrol altına alırsın. Tutuklanma riski azalır. Zira tutukluluk kaçma şüphesi varsa daha olasıdır. Kısacası yakalama kararı varsa gecikme, teslim ol. Ama mutlaka bir avukatla birlikte, mümkünse öncesinde dosyanı bilerek teslim ol. Hukuku bilmek özgürlüğünü korur.